Bugün parti yapacağız. Kardeşim bir şey yapmış. Vandanara baba danara babası gacım. Kardeş gelsene. Parti yapıyor. Bekleyin bir dakika. Geliyorum hemen. Buraya buraya koyayım. Tamam, geliyorum hemen.
Peki ışık?
Ah, buldum. Bluetooth sound. Dur bekleyin. Takıyorum. Kardeş geliyor mu? Partiye. Yok gelmiyor. Gelmiyormuş ya. Geliyor. Geliyor da geliyor. Ha? Ha? Biz bunu Oğlum ben niye bunu çıkarıyorum? Bunu yapmıyorum. Niye ben bunu çıkardım şimdi ya? E, ne yapıyorum? Bunu buraya yapıştıracağız işte. Hah. Getir. Kardeş gelmiyor. Bakın şimdi sese bakın.
Bluetooth mode.
Bu ne alaka? Bluetooth falan. Diyor ama Bluetooth var diyor. Yani Bluetooth giredi. Bluetooth evet. Evet ya. E, bu şarkı açalım mı? Oo.
Yapıyor.
Parti yapıyorum. Tablet.
Bomba aldım canım geldi.
O ne lan? Ş- şarkı açalım bekle.
Arkadaşlar dur dur.
Açayım. İşte bunu konuyu döneceğim.
O, o şarkıyı aç.
O ne lan?
Ve bomba.
Ya, o kadar ses olmaz.
Arkadaşlar partimiz başlıyor.
Bluetooth B T K.
O yüzden
B T K herhalde.
arkadaşlar bakın beni gör.
Lan ne alaka? Çekil.
Lan siktir lan.
Çekil çekil. Hı?
Aa bunlar gitmeli.
Ne ala? Çekil. Tamam da.
O ne?
Dur. Tablet alıp getireceğim. Bir.
Ya tabletler daha büyük.
Arkadaşlar bakın bu tablette. Tableti getiriyor kardeşim. Bak tabletten çekiyor.
Lan dört bildirim ne? Yorum il. İ, i, Lan ne alaka? Dur kanalım troll edeyim bir. Kanalımda. Kanalımda bir konu. İlk yazmış birisi.
Oh!
Bu ilk yazmış. Teşekkür ederim. Teşekkür.
Kanka sen arabayı sür, ben Rusça şarkı söyleyeceğim bas.
<laughs> Bu değil. Oha, on iki like ne oluyor? Toplam kaç like lan? on bir abone var. Toplam iki yüz on dört iki, iki yüz on dört like. elli bir yorumum var. dokuz paylaş. Görüntüleme yüz doksan beş bin. Ç T C U P A P T K mı? Bağlanıyor. Bak şimdi esnes ses çıkıyor. Niye olmuyor ya bu? Herhalde bir şey oldu. Bir şey olmadı. Aha geldi. Geldi geldi. Tam olmayacak sandım ama dur. Şarkı açalım. Şarkı açalım. Gel. Gel. Ne yapıyorsun geri? Geç şuraya. Oh.
Bunu, bunu koy bak. Bir dakika. Yastık koy.
Şöyle hangi şarkı açayım?
Yastık koy.
Lan yapma gel.
Yastık koyalım.
Bu ne lan?
Yastık. Gerisi.
Evet.
Biraz daha sesini açalım. Kırılmaz.
Geçersin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Gözümü kere yüzüm gel hadi şerefine içelim bu aşk.
Oha! Oha ona bak.
Lan resmim orada kal. O benim.
Oha resmine baksana.
Oha! Dur göstereyim bir resim. Oha! Lan rengi değişti. Kardeş görüyor musun yeşilleri?
Görüyorum.
Tamam açtık. Şöyle resmimi göstereyim. Ben yaptım. Normalde bu burada olması gerekiyor. Burada da burada. Bu da burada. Bu nerede? Kamera ters. Oha! Renk görüyor musun? Ben yaptım. Parlıyor la. Duyuyorsunuz mu?
Neşeli.
Size bir şarkı açacağım. Anneler Günü şarkısı. Anneler Günü şarkısı. Bu ne değil? Bu ne değil? Bu değil. Bu geriz.
Aftırla.
Yok. Aa.
Lan senin
Hadi bay bay arkadaşlar. Kapatıyoruz videoyu. Yani hatta kapatmıyoruz.
resmin.
Şarkı açın. Dinleyelim. Götümüzü. Gelediği şöyle bizim hikaye. Lan yeter. Kapıyı ört kap. Karanlığa çak bir kibrit ruhunu ver, ver ateşe. Omuzumda hayatın yükü, bunu dön, dön güneşe. Öyle ateş ettik kapıyı ört dedim sana. Bana da bisküt getirsene. Biz de keskineşe, bile bile dalamadık ateşe. Ah ne istener bela geldi peş peşe. Eski şey, şey, durmadı elimden her bela geldi peş peşe. Ah.
Uykumu koklamadım. Kalmadım. Bu gece sende. Bu arada gece zaten. Arkadan gözükür. Sabah olsaydı kötü olur.
Bismillah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar uçurumdan atladım ya da.
Geç lan. Videoyu böyle kapatacağız. Emirhan abimden biraz çaldım ama.
Geri.
Geronimo!